Eludis TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir deneme çekimi yapıyoruz. Neden deneme çekimi yapıyoruz? Çünkü biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce stüdyomuzu değiştirmiştik. Ama stüdyonun nimetlerinden yeteri kadar faydalanmıyorduk. Artık faydalanmak için bu deneme çekimini yapıyoruz. Deneme çekimi yaparken de ne yapayım diye düşündüm. Sadece boş boş muhabbet etmeyelim. Aslında bu kanalda çok az yer verdiğimiz, benim şahsi olarak çok sevdiğim bir oyun var ve e-sporu var. PUBG PC ve Dünya Şampiyonası PGC yeni bitti. Bittiği günde bundan 2 gün öncesi, hatta dün bitti. Onu biraz konuşmak istedim. Şampiyon Danawa oldu. Danawa bir Güney Kore takımı ve aslında çok geçmişi çok köklü veya başka oyunlarda bildiğimiz bir takım değil. Ama PC için, yani PUBG PC için çok çok iyi bir takım. Takımın kadrosu kimlerden oluşuyor derseniz Seul, Inonix, Loki ve Salut'ten oluşuyor. Ve MVP'de Seul olmaya başardı. Aslında Loki'nin de ben çok rahatlıkla bu MVP ödülünde başarılı olabileceğine inanıyordum. Yani kazanabileceğine inanıyordum ama valla şöyle söyleyeyim, turnuva boyunca özellikle upper bracket'in maçları başladıktan sonra tartışmasız turnuvanın en iyi takımıydı. Çünkü turnuva başladığında ben aslında beklentimi Tianba üzerine kurmuştum. Yalan söylemeyeceğim. Tianba daha başarılı olur gibi. Fakat upper bracket'le lower bracket başladıktan sonra, bu arada aslında turnuvada da şey vardı. Swiss Stage vardı. İki gruba ayrılmıştı. Kazananlar upper'a çıktı. Kaybedenler lower'a. İki kere kazananlar direkt yukarı çıktı. İki kere kaybedenler aşağı düştü. Sonuç olarak bir last chance gördük ve sonra grand finaller gördük. İlk 8 lower'dan düştü. İlk yukarı çıkan ilk 8 de upper'dan çıktı. Last chance'inde ilk 8 yine grand finallere gitmiş oldu. Burada bu bir hap gibi bir program olacak. Yani hepsini anlatacağım, özet geçeceğim diye zaten bu şekilde yapıyorum. Aslında iyi gözüken iki takımımız daha vardı. Yine ben şampiyonluğa çok güçlü aday olarak 17 Esports, 17 Gaming de olabilir diyordum. Çin ekibi. Adamlar o kadar Çinli bir takım ki Weibo dışında sosyal medyaları yok. O yüzden görsel koyamıyoruz şu an, kusura bakmayın. Ama Weibo'nun 17 Gaming'in performansını da zorlayabilecek bir ekip daha vardı. O da Twisted Minds. O da üçüncü bitirdi. Aslında son map 18. 18. map'te. Zaten ilk elenen Danawa oldu ve skorları alarak elendiler ve bekliyorlardı. Şampiyon olmuş gibi sevindiler. Orada arkada bekliyoruz hangileri gelecek diye. Önce 17 Gaming elendi. 17'nin ardından Twisted Minds elendi. Herkes biliyor artık şampiyonu kim olduğunu. PUBG'nin PC mobil fark etmez, en eğlenceli tarafı da bu. Şampiyonun kim olduğunu turnuva esnasında biliyorsun zaten. Aslında Danawa'nın şampiyonluğunu belirten bir oyun vardı. Mesela 16. round. 16. roundda 3-3-3 kaldılar.
FaZe Clan, Danawa ve Petrichor Road olması lazım. Ve artık kazanmak için çok kritik bir nokta. Çünkü o sırada galiba sadece 10 puan öndeydiler ve her an değişebilirdi. Normalde FaZe'in daha baskın olmasını beklerken, çünkü FaZe de o sırada 4. sırada olması lazım. Danawa sürekli proaktif oynadı. Bu arada oyunun en önemli özelliği, adamlar proaktif oynadı. Gittiler erkenden bastılar. Çıkamadan FaZe onları vurdular. Skor alıp garanti alıp roundu kazandılar. Müthiş bir oyundu. Dolayısıyla bu oyun oynama şekilleriyle çok büyük fark yarattılar. Tabii aslında şaşırtıcı bir tarafa da geleyim. Çünkü bir Güney Kore takımı olarak eski bir dünya şampiyonu barındırıyordu bünyelerinde Danawa. O isim de Loki. Ama Loki bir Gen.G kadrosu şampiyonuydu. Gen.G kadrosunda 2019 Dünya Şampiyonası'ndan yine iki isim devam ediyordu. Ve Gen.G 16. oldu. Yani sonuncu oldu. Pio devam ediyordu. Ve olması lazım. Kim hatırlamıyorum şu anda. Bir saniye hemen bakıp söyleyeceğim. Esther. Ancak şöyle bir problem var ki Gen.G artık eski Gen.G değil. Özellikle eklemeler de iyi değil yeteri kadar ama Pio tabii her zamanki gibi bir deli. Yani Pio benim hala en beğendiğim, Prime'ı en iyi PUBG oyuncusu olabilir dünyadaki. Hala çok güzel enstantaneler gösteriyor. Ya 17. roundda ya 16. round ya da 18 yine son günde, yani çok enteresan bir çatıdan vurduğu oyunlar vardı. 3 skor arka arkaya almıştı galiba. Ama işte yani o Pio sadece tek kişi yetmiyor. Tabii biraz diğer ekiplerden de bahsedeyim. Kimler çok bence turnuvada dikkat çekti. Beklentimin altında Tianba kaldı. Sonics beklentimin biraz dışındaydı. Luminosity Amerikan takımı hiç fena değildi. Cerebrus Tayland takımı hiç fena değildi. New Happy biraz şanssızdı. Circle'lar onlara istedikleri gibi gelmedi diyebilirim. Petrichor Road bayağı başarılıydı. Tabi bu turnuvada iki tane de Türk takımı vardı. Biri tamamen Türklerden oluşan kadrosuyla Howl. Howl iki kere kaybetti. Yani önce ilk 8'ine giremedi grubunun. Sonra Lower'a düştü. Lower'dan da kaybetti. İlk elenen 8 takımdan biri oldu. FUT ise ya bence FUT çok, çok şanssızdı. Çünkü Upper'a çıktı. Upper'a çıktığında Upper'ın 9.sü olarak Last Chance'e düştü. Yani bir sıra üstte olsa, atıyorum 5 puan fazla almış olsa direkt Grand finalleri oynayacak. Last Chance'e düşüp de Last Chance'in de sonuncusu oldu. FUT Last Chance'e düşmeyi hak ediyor muydu? Bence kesinlikle hak etmiyordu. Çok iyi bir kadroydu. HC kadroyu da söyleyeceğim. HC, BME, Ward, T-Bone. Koç olarak olmasa da menajer olarak Rip9 de vardı Cihan başlarında ki aslında çok tecrübeli bir ekip. Çok fazla kötü circle'la denk geldiler. Yani hiç giremediler. 3 round, 4 round arka arkaya circle'a giremeyerek öldüler. Bu kadar üst üste gelince tabii kaybediyorsunuz. Özetle PGC'yi biraz anlatmaya çalıştım bu deneme çekiminde. Umarım iyi bir deneme çekimi olmuştur. Eğer yeteri kadar doğru olmuşsa, güzel olmuşsa bunu YouTube'a da yükleriz. İlgisini çeken görmüş olur. Bir hub program yapmaya çalıştım. 10 dakikalık Dünya Şampiyonu PUBG PC'nin Dünya Şampiyonası'nı özetlemek istedim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıda bir yerde de abone butonu var. Eğer tıklarsanız ona da seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.